Bayezid-i Bistami Hazretleri kabristanda çok dolaşırdı. Bir gece gezerken gece bekçisi elindeki sopayla vurdu. Bayezid, "La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim" dedi. Bekçi birkaç kere daha vurunca sopa kırıldı. Bayezid Hazretleri eve dönünce talebelerine sopanın fiyatını sordu. O kadar parayı bir keseye koyarak bir miktarda tatlıyla beraber bir talebesiyle o bekçiye gönderdi. Bir de mektup yazarak bekçiye vermesini söyledi. Mektup şöyleydi. Muhterem bekçi efendi, belki beni hırsız sanarak dövdün. Kabahat bendedir. Gece kabristanda gezmeseydim dövmezdin. Sopanızın kırılmasına da sebep oldum. Gönderdiğim parayla kendine bir sopa al. Sopanın kırılma üzüntüsünün kalbinden gitmesi için de yolladığım tatlıyı ye. Allahu Teala'nın selamı üzerine olsun. Genç bekçi mektubu okuyunca gelip özür dileyerek tövbe etti. Onunla birlikte birkaç bekçi daha hak yola girdi. Bayezid-i Bistami bir gece talebelerinden bir kısmıyla bir yere misafir oldular. Ev sahibi evin aydınlanması için bir kandil yaktı. Bayezid-i Bistami yanında bulunanlara, bu kandillik görüyorum, yanıyor ama ışık vermiyor. Hikmeti nedir diye sordu. Ev sahibi, efendim biz bu kandili bir gece yakmak için komşumuzdan emanet almıştık. Bu akşam ikinci gece yakıyoruz deyince Bayezid kandili söndürdü ve hemen kandili sahibine götürüp teslim edin. Arzu ederseniz bir gece daha yakmak için izin isteyin buyurdu. Ev sahibi kandili alıp komşusuna götürdü. Olanları anlattı ve tekrar izin alıp geri getirdi. Eve gelince kandili yaktılar ve oda aydınlandı. Bayezid-i Bistami buyurdu ki, işte şimdi ışığını görüyorum.